Yani kızım saat 6-7 gibi evden çıkıyor. Parka diye çıkıyor. Telefonla görüştüğüm zaman 11'de tekrar senin yanına geleceğim dedi bana. Oradan Abdullah isimli bir şahıs tarafından iki kişiye yönlendirilmiş. O araçla 3 kız, 2 erkek gitmişler. Kızılinler yolunda kaza yapmışlar. Yani sanayideki Yunus Emre Parkı'nda olduğunu söyledi. 11 gibi tekrar yanıma geleceğini söyledi. Ben bu şahısları hiçbir şekilde tanımıyorum. Hiçbirini tanımıyorum. Yani Abdullah denen şahıs bunlar gibi daha 10-15 tane kız çocuklarına yardımcı olduğunu söylüyor. Bunlar hakkında da herhangi bir bilgi vermiyor. Yani nasıl ne şekilde bir yardımcı olduğunu da bilmiyorum. Yani şu anda sadece Emre adında bir şahıs tutuklandı. Diğer şahıslar tutuklanmadı şu anda. Onların da tutuklanmasını istiyorum. 27 yaşında olduğunu biliyorum. Evli olup olmadığını tam bilmiyorum.
Daha önce yanında gördünüz mü?
Hiç görmedim. Yani bu kişilerin gözaltına alınmasını istiyorum. Çünkü dışarıda başka insanlara da zarar verebilirler. Bunu göz önünde bulundurmalarını istiyorum. Benim çocuğum öldü ama başka çocukların başına bir şey gelmesin. Yani birisi 27, birisi 35 yaşlarında. Yani kızım 13 yaşında maalesef. Yani bu şahısların bu yaştaki çocuklarla bir arada bile bulunması çok olası bir şey değil. Yani insanın aklına gelmeyecek şeyler bunlar. Nasıl oldu bilmiyorum. Diğer kızlar da aynı, 13, aynı yaştalar. Yani hiçbir iletişim problemimiz yoktu. Ama son zamanlar biraz asiydi yani. Hani çıkıyordu, geliyordu. Yani ergenlik gibi düşünüyorduk. Yani bu iş bizim başımıza geldi. İnşallah başkalarının başına gelmez. Bu telefon kayıtlarının her şeyin açığa çıkacağını düşünüyorum ama maalesef süreç uzun olacak. O yüzden biraz tedirginim. Yani çocuklara Lalika isimli bir uyuşturucu madde verdikleri söylendi. Kızlar tarafından kullanmışlar.
Silecek mi şu an? Şu an daha şey yapmadık. Şoför daha belli değil komutanım. Kimin ne olduğunu şu an çözmeye çalışıyorum. Ben size hemen trafikçiler geliyor komutanım. Onları da çağırdım. Biraz komutanım şeyden ben size komutanım bir yarım saat anlaşıldı komutanım. Tamam. Hocam. Jandarma trafik komutanım. Var komutanım. Aynen tek taraflı.
Zamanımız yok görüşmeye. Gündüz çalışıyoruz, gece çalışıyoruz. Bir yerden bir telefon çalıyor, oraya gidiyoruz.
O burada değil.
Hem
Oyu aradın mı?
Cenaze aracını arıyorum.
Tamam, biriniz de oyu arayın.